5 gün sonra tekrar ben geleceğim, mühürlerim burayı.
Yapılacak.
Bu şekilde olursa, artı bu hamur böyle olursa bu fırını mühürlerim. Ruhsatını iptal ederim buranın.
Üst katta neyiniz var? Kalorifer böceği var. Gümüş böceği var. Böcekleri tanıtalım. Kalorifer böceği, gümüş böceği ve karınca.
Çeşit çeşit böcekler var.
Onların üstünü bezini örtüyoruz.
Unu dört parmak duvardan boşluk olacak.
16'ya 1, 16'ya 2.
Yetkili bir gelsin.
Yetkili arkadaş alabilir miyiz? Bu kasaları temizleyelim.
Devamlı temiz olsun.
Kasa bezleri tamamen temizlenecek. Bu şekilde olmaz.
Evet. Bu makine devamlı temiz olacak. Gövdesi dahil. Altı açık kalmayacak.
Bu altını kapalı tutacaksınız. Oraya bir sistem oluşturun. Haşere girişini engelleyeceksiniz.
Anladım. Duvarlar boyansın abi. Tamam. Şu üst taraflar komple buralar bak. Görüyor musun? Örümcek yuva yapmış artık. Hayırlı işler. Hamur alsın. 190 eksik. 195 eksik.
Yok, kırıntı ya. Böcek.
Böcek abi, böcek. O oynuyordu.
Onu bir Allah kaldıralım.
İmhaya. Bu böyle olmaz.
Abi bu böyle olmaz.
Yok, zaten 8 siparişi verdim ona.
Hocam size bundan işlem yapacağız, bilginiz olsun. Kırıntı döküntü yerler var ya.
Evet abi.
Bu duvarların tamamını temizliyorsunuz. Kırık eksik fayanslarınızı tamamlıyorsunuz.
Tamam, şeyi kapıya geldi.
Çöpün kapağını unutmuyoruz.
Hadi.
Buraları temizliyoruz.
Görüyor musun?
Tamamlanacak.
Burayı komple 5 gün sonra tekrar ben geleceğim, mühürlerim burayı.
Bunun
Bu şekilde
Fayanslar kapanacak.
Bak.
Fayanslar yapılacak.
Bu şekilde olursa, artı bu hamur böyle olursa bu fırını mühürlerim. Ruhsatını iptal ederim buranın.